Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün Atakule'de, kafe, Atakule'nin altındaki kafedeyiz. Ve sizden buradan görsel vermek istiyorum. Bugünkü konumuz böyle olsun. Kafeden şöyle görsel vereyim. Evet. Hazır görsel verirken kahve servisimizi de çekelim. Şimdi sizlerden fiyatları da paylaşacağız. Fiyatlar da makul yani, öyle İstanbul'daki uçan fiyatlar değil.
Yok.
Güzel, güzel. Yani beyefendi sağ olsun çok ilgilendi.
Afiyet olsun.
Sohbet ettik. Çok teşekkür ederiz. Hatta şöyle fiyatlar demişken sıcağı sıcağına Atakule Grando Language Bar ya da kafe olarak geçiyor e, menüsü. Yani şöyle söyleyeyim, bugün e, bir Turkish kafe doksan beş T L. Eğer hani uygun olsun derseniz bir kulüp soda elli T L, espresso seksen beş T L, işte limonata içmek isterseniz doksan T L. Burada diğer e, içeceklerin listeleri falan var. Hmm, o prestij öküz gözü bin iki yüz elli lira. Ya bunlar normal şişe fiyatları zaten. Şişe fiyatı değil, sıfır yetmiş beş litre. Evet. Baya baya. Yani öyle çok çok abartı bir şey yok. Bu ne acaba? Pardon. Burada da kokteyller var galiba. Evet. Sizlerden bunları paylaşmak istedim. Şöyle. Böyle güzel manzaraya karşı içiyoruz. Hatta ben şuralardan size görselle vermek istiyorum. Sizlerle de biraz sohbet edelim arkadaşlar. Böyle güzelliği sizlere çekmek için böyle güzel yerlere geliyoruz ve hem bu güzelliği yaşıyoruz hem de sizlerden paylaşıyoruz. Hani biz bu konu hakkında memnunuz, hoşuz, hoşnutuz. Biraz önce e, diğer çekimimde Ankara'yı üst kısımdan e, komple e, görsel olarak video çektim. Sonra e, bu aşağıdaki kafede e, işte içeceklerimizi içiyoruz. Biraz da yorgunluk atıyoruz çünkü e, bizim çok acil bir işimiz çıktı. E, İstanbul'dan gece yarısı e, Ankara'ya gelmek durumunda kaldık.
Sonra e, dedik hani iş arasında bir boşluk verelim. E, gezelim. Nereye gezdik? Anıtkabir'i gezdik. E, Anıtkabir'den e, sonra işte Tunalı Hilmi'yi e, ve şey kısmını çekelim dedik. Bu Kuğulu Parkı. Kuğulu Parkı tutturamadık. E, yok navigasyon kapalı dedi, yok açık dedi, yok bilmem ne dedi. Biz tabii şaşkına döndük. Sonra e, bari dedik, hani buranın Atakulesi meşhur, Atakule'ye e, çıkalım. E, Atakule'ye çıktık. Buraya çıkış ücreti e, yetişkinler e, yüz yirmi T L, e, öğrenciler altmış T L. İşte indirimli altmış T L diye bir şey vardı ama e, o e, ekstra indirimliyi anlayamadık. E, sonuçta e, kişi başı yüz yirmi T L. Şöyle göstereyim size. Ve şöyle söyleyeyim, kahveyi seven bir kişi olarak çok güzel bir kahvesi var. Bir de size şöyle bir etrafı çekip size göstermek istiyorum. Buradaki görseller. Yukarıdakinin yaklaşık olarak aynısı gibi. Yani cam mekanlarla kaplı. Böyle şık, e, rahat koltuklar karşılıyor bize. Şöyle. Buradaki beyefendiler çok ilgililer, sağ olsunlar. Yalnız buradan görsel daha güzel. Çok daha geniş açı görebiliyoruz. Buradaki camlardan da görsel daha güzel çıkıyor. Daha, daha iyi.
Ya biraz kirli camlar.
Olsun olsun, yok. Yansıma yapmıyor yani, en azından iyi.
Ha, doğru, doğru söylüyorsun. Yukarıya çıktılar galiba.
Yani biz paylaştığımız her anı, yaşadığımız her şekli sizlerle paylaşmak istiyoruz. Aklınızda kalmasın. Ee, şimdi biz buradan Tunalı Hilmi'ye ineceğiz. Kuğulu Park'a. Kuğulu Park'ta dediler ki orada yer olmaz. Buradan Cinnah Caddesi'ne aşağı doğru in, yürüyerek inin dediler. Ee, sağ olsun buradaki beyefendi.
En azından e, aracımızın şu anki yeri burada rahat. Bir de Kuğulu Park'tan bir çekim yapalım. Bakalım neler var, neler yok. Merak edenler için böyle görseller verelim. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim efendim.
Rahat mıyız?
Çok rahat, çok keyifli.
Ah çok güzel. Çok keyifli.
Kahve çok iyiydi.
Değil mi? Çok yorulmuşuz ya. Fena yorulmuşuz yani.
Hem uykusuzdu.
Oo, hiçbirimiz uyuyamadık. Gece yolculuğu, yani ani çıkış bizi perişan etti.
Hepsi üst üste geldi.
Evet.
Bir yandan üzülmek.
Evet. Ben e, takipçilerimize söylemedim. E, gece aldığımız bir e, cenaze olayından dolayı çıkma olayı oldu. Hani bizim e, bir yakın arkadaşımızın yeğeniydi, değil mi? Yeğeni e, vefat etti. E, biz de o an onlarla beraberdik. Dedik ki e, bir an önce e, çıkalım. Hani birilerini ya da kimseyi beklemeye gerek yok. E, çünkü bunlar böyle acil durumlar yani hani hiçbir şeyin hesaplanmayacağı zamanlar. Çünkü zamanım yok bilmem ne gibi şey insanları üzer. Ondan sonra biz kaçtı? İki buçuk gibi İstanbul'dan ayrıldık.
Evet, yok.
Beş buçuk gibi Ankara
Ankara'ya giriş yaptık.
Ankara'ya giriş yaptık. Ondan sonra arkadaşımızı akrabaların yanlarına bıraktık. Geçmiş olsun, hatta başınız sağ olsun temennilerimizi yaptık. Burada akrabamızın yanında kalacağız. Ondan sonra dedik hani biraz da stres atalım. Biraz da ben Ankaralıyım. Ankara'dan sizlere görsel vermek istedik. Hani biz bugün buraları gezdik. Buraları gezerken de sizlere gezdiğimiz yerlerin çekimini yapıyoruz. Bir şeyler içiyorsak işte hani en azından fiyatları yansıtıyoruz. Neden fiyatları yansıtıyoruz? Hani böyle yerlere geldiğiniz zaman korkmayın. Mesela ben Gülşah Hanım'a dedim ki ya inelim bakalım dedim kafeteryaya. Hesabımıza gelen fiyat bizim için uygunsa bir şeyler içeriz. Uymazsa içmeyiz canım. Üstümüze yapışacak hali yok ki. Ama yani baktık gördük yani fiyatlar çok normal. Çok da abartı e, fiyat değil. E, zaten böyle bir müessese için normal.
Çok normal.
Değil mi yani?
Ki böyle bir mekan.
Tabii canım böyle bir mekanda. Hani ben
Yani konum olarak Tam Ankara'nın göbeğinde.
Değil mi? Ankara'nın Göbeği'nde.
Yani göbeğim.
Göbeği'nde.
Göbeğim.
Ve kahve de güzel.
<laughs> Çok güzel. üç yüz altmış derece açıdan her böyle bir mekan.
üç yüz altmış derece. Değil mi?
Yani
Yani
o yüzden şiddetsiz tavsiye ediyoruz.
şiddetsiz. <laughs> Bakın şiddetsiz tavsiye ediyoruz.
Evet.
E, ya şimdi burası bu müessese var esasında e, normalde daha da dolu olur. Ya e, bir fiyat listesi aslında değil mi? İnsanlar bak hiç gelmeyen bir şey ise gene burası dolar.
Evet.
Cesareti olan geliyor, cesareti olmayan uzaktan bakıyor. E, ben de biraz yırtığım bu konuda. Hatta fazlasından <laughs> yırtık diyebilir miyiz? <laughs> Ya ne olacak arkadaşlar? Niçin çekineceğiz ki? Yani parayı kazanmak için bir emek sarf ediyoruz. E, harcarken de o emeği sarf ettiğim zaman paramın hesabını bildikten sonra sorun yok ki. Yani tabii ki paramızın hesabını bileceğiz. Harcıyorsak da hesabını bilerek harcayacağız. Yani e, gidip oturup da e, Nurten abla lahmacunu mu ne kadar yemişti? Yani makarnayı ne kadar yemişti?
Makarna. beş yüz küsür falan.
beş yüz küsür lira makarnaya Taksim'dendi.
İtalyan restoranı.
İtalyan restoranında beş yüz liraya makarna yiyince içine oturmuş. Çok acı oldu diyor. <laughs>
<laughs> Ben onu evde de yerdim.
Evet, beş yüz liraya kaç tane makarna yerdin? Makarna elli lira değil ama o elli lira olsa on tane, on paket. Paket.
Ya o sözüne çok güldüm ben. Ben bunu evde de yerdim.
<laughs>
<laughs>
Böyle de bir <laughs> olay var yani arkadaşlar.
Ya evde yiyeceksen niye makarna sipariş ediyorsun? <laughs> O anda canı çekmiş.
Kıymalı mıymalı makarna yapar değil mi? Yani evet, e, yani benim şiddetle tavsiye edeceğim tek şey fiyatını yok.
Şiddetsiz, şiddete karşıyız.
E, şöyle şiddetle e, fiyatını görmediğiniz kafeteryada sipariş vermeyin arkadaşlar. Fiyatını görün ya. Bakın arkadaşlar, ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar paranız olursa olsun. Bakın bu müessesenin fiyat listesi. Bu da diğer listesi. Rica ettim. Dedim ki hani fiyatlar bana uygunsa bir şey içer gideriz. Uymazsa döneriz. Bu kadar basit yani. Ondan dolayı arkadaşlar şiddetsiz tavsiyemizdir. <laughs> Biz şimdi keyfimize devam edelim. Ee, Kuğulu Park'ta kayda değer bir şey olursa Kuğulu Park'tan da bir çekim e, yapıp sizden paylaşmayı düşünüyoruz. Biz Kuğulu Park'a yürüyeceğiz.
Evet.
Halimiz var mı?
Olabilir.
Gülşah Hanım da yürümeyi seviyor. Ben de yürümeyi seviyorum. Ee, dönüşte halimiz olmasa taksi tutar yukarı çıkarız. <laughs>
O uyumamak için yürüyeceğiz zaten.
Gerçekten uyumamak için ya. Dünden beri uyku yok.
Ayakta uyurum, yine yürürüm.
Değil mi?
<laughs>
Yani lens seçiyor mu bilmiyorum ama ikimizin de rengi bembeyaz arkadaşlar.
Ah, sarı.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Ne yapıyoruz?
Like like.
Like like. Niçin like like? Bizi likelayın, kanalımıza abone olun ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı hiç unutmuyorsunuz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Kanalımda kalın.